Çok kıymetli katılımcılar, üniversitemizin 2024-25 eğitim-öğretim yılı açılışı çelenksunma törenine hepiniz hoş geldiniz. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yaklaşık 70 yıl önce Türkiye'nin Ankara ve İstanbul dışında 4. üniversitesi olarak kurulan Karadeniz Teknik Üniversitesi bildiğiniz gibi 1963 yılında eğitim öğretim hayatına başlamış ve 1966 yılında da içerisinde bulunduğumuz bu alana taşınmıştır. Bugün halen ülkemizin önemli marka üniversitelerinden birisi konumunda olan üniversitemiz köklü geçmişi, ülkemizin yükseköğretim sisteminin temel yapı taşlarından birini oluşturmuş ve kurulduğu günden bu yana eğitim, öğretim ve bilim yuvası olmuştur. Değerli konuklar, ktü camiası içinde bulunduğu şehir ve toplumun ihtiyaçlarıyla ayrı düşünülmeyeceği bilinciyle hareket etmekte ve stratejik amaç ve hedeflerini hayata geçirme noktasında emin adımlarla ilerlemektedir. Üniversitemiz sizlerden almış olduğu güç ve destekle şimdiye kadar olduğu gibi ilim, irfan yolunda ilelebet yürüyecek. En önemlisi de ülkemiz ve insanlık adına büyük başarılara imza atmanın gayreti içerisinde daima olacaktır. Aramızda bulunan sevgili gençler, sizleri ülkemizin geleceğini aydınlatan, ülkemizin başlattığı milli ve yerli teknoloji hamlesinde ülkemizin değişik sektörler ve konumlarında görev yapacak birer kişi olarak görmek en büyük arzumuz ve isteğimizdir. 70'li yıllarda ülkemizin başlatmış olduğu ancak o zaman sekteye uğrayan ağır sanayi hamlesiyle milli ve yerli teknoloji atılımın 50 yıl aradan sonra nihayet bugünlerde gerçekleşmekte olduğunu görmekle birlikte milli teknoloji hamlesi sizlerin gayretleri ve katkılarıyla zirveye giden yolda emin adımlarla ilerleyecektir. Karadeniz Teknik Üniversitesi bugün bilim ve teknoloji ve eğitimde daha ileriye taşıma hedefi doğrultusunda akademik ve idari personelimizin özveri çalışmaları, öğrencilerimizin yüksek motivasyonu ve camiamızın güçlü desteği sayesinde birçok proje hayata geçirmiş ve ulusal ve uluslararası düzeyde prestijli bir konuma erişmiştir. Bu büyük gayretlerin somut çıktısı olarak da Yükseköğretim Kurulu tarafından Araştırma Üniversitesi unvanına ve yine Yükseköğretim Kalite Kurulu tarafından da 5 yıl tam akreditasyon belgesiyle taçlandırılmıştır.
Değerli katılımcılar, sözlerime son verirken Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle üniversitemiz rektörlüğüne yeniden atanan Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı'nın daha önce planlanmış olan bir yurt dışı seyahati nedeniyle aramızda olamadığından dolayı üzüntülerini ve selamlarını iletmek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle üniversitemizin ve ülkemizin daha müreffeh bir seviyeye gelmesinde azimle çalışacak siz değerli personelimiz ve öğrencilerimize yeni eğitim öğretim yılında da başarılar diliyorum. Neredeyse 70 yıldır emek ve destek vererek üniversitemizi bugünlere taşıyan tüm personelimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ölenlere Yüce Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Törenimize katıldığınız için de sizleri saygıyla selamlıyorum.